Allah şifa versin Fatma Hanım.
Sağ ol ablacığım, sağ olasın. Ben Fatma Uçar, Osmancık'tayım. Ben kolumdan, bacağımdan ağrılarım vardı. Yurdagül ablam sağ olsun seans uyguladı. Ayrıca daha önce benim çocuğum 5 aydır ayağından çekiyordu. Ona da tedavi uyguladı, seans uyguladı. Allah ne muradı varsa.
Ayağında ne vardı?
Ayağında hem sihir hem çıban vardı topuğundan, yürüyemiyordu. O da iyileşti.
Yakından mı uzaktan mı seans yapıldı?
Uzaktan seans yapıldı. Ha evet, onu unuttum.
Ha.
Biz İstanbul'daydık, o Kargı'daydı. Ayağının resmini çektik, telefondan gönderdik.
Hı hı.
Bu şekilde seans yaptı uzaktan. O bile etkili oldu. Ya Allah ne muradı varsa versin.
Amin.
En büyük kanıtı benim çocuğumun ayağıdır. Ben zaten bu tür şeyler hani Yurdagül ablayı da bildikten sonra daha çok inandım. Şu anda da ağrılarım geçti. Kırık olan kolum eğri duruyordu. Doktor bir sefer kırdığına rağmen mesela gene ben ikinciyi kırdıramadım acımdan. Ama şu anda düzeldi, ağrım da geçti. Allah ne muradı varsa ya.
Baş ağrın kaç sene önce?
10 seneden fazla da bir yarım baş ağrısı vardı.
Evet.
Onu da telefonda seanstan iyileştirdi sağ olsun.
Ne zaman yapmıştık?
Bir sene oldu. Bir sene oldu.
Ha, o zamandan bu yana baş ağrılar.
Yok, çok şükür yok.
Allah şifalar versin.
Amin ablacığım, sağ ol. Allah sana da ne muradın varsa versin.
Amin. Cümlemizine.
Senin gibi insanlar seni inşallah.
Ayağında da kırıklık varmış ya.
Evet, ayağımda da kırıklık vardı. Şu anda onu da ağrısını falan geçirdim.
Yerine oturdu.
Yerine oturtturdum. Hissettim böyle kemiği içine içine böyle itikledi sanki ama ağrım falan kalmadı. Hiçbir yerimde ağrım kalmadı.
Şükür Allah'ıma. Elimi koyduğum zaman mesela hissediyorum.
Evet.
Çökmüyor. Çökmeden bendeki biyoenerjiyle beraber ortaklık dediklerimiz hani eskilerde öyle diyorlardı ya.
Evet.
Öyle bir şey olduğunu fark ettim değil mi?
Fark ettim, hissettim onları hep.
Yani bedeninden bir şeylerin gittiğini, rahatladığını, huzurlandığını.
Onları hep hissettim. Hissettim, hissettim. Evet, şu anda çok rahatım.
Allah şifa versin ya Rabbi, baksın görsün de.
Çok rahatım. Amin ablam.
Allah.